Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu için Galatasaray'ın Antep deplasmanında televizyon karşısındayız.
Şimdi Ahmet. Ahmet Kutucu. O da yeni transferlerden biri bugün ilk kez 11'de başladı.
Bazen çekemelik oluyor. İdare edeceksin abi.
Ahmet Gaziantep deplasmanında Galatasaray'da.
Evet, Fenerbahçe'yi destekliyoruz. Galatasaray'ın bu maçta puan kaybedeceğini düşünüyoruz ama şüpheliyiz.
Abdülkerim.
Neden şüpheliyiz?
Batshuayi.
Barış Alper'i oynatmamış.
Gabriel Sara.
Sanki
Sara.
Daha iyi.
Antep demiş ki ya fazla yorulmayın biz satacağız maçı.
Döndü geriye Torreira'ya. Lucas Torreira.
Öyle hissediyorum bak. Rahat bir galibiyet alabilirler.
Abdülkerim hücumda.
Antep maçı satmış olabilir.
Galatasaray'da.
Hissediyorum.
Abdülkerim orta yaptı.
Söyle bakalım tahmin.
Osimhen yükseldi.
Yedi ve gol oldu.
2-1 Gaziantep.
Elias Yener ceza sahasında bir ortadan savunma.
Benim de skorlar hiç tutmuyor ya.
Bruno Viana.
Sonuç
Ardından Mustafa.
Ben de 2-1
4-1 0 ya.
Top dışarıda.
he. Sen ne diyorsun lan küçük oğul?
Köşe vuruşu kararı geldi.
3-0 Galatasaray.
Burak Bozan ekranlarda.
Ya.
Pozisyon buydu.
Gerçekleri konuşuyoruz burada.
Sen söyle lan küçük yen.
4-1 Galatasaray.
Oha oğlum. Aha.
Hayırlı bir şey yok mu oğlum?
Oo.
Sen ne diyorsun lan?
Olayım maçını
Dries Mertens köşe
Büyük oğul.
sattırız hesaba katar isek 6-7-0 Galatasaray.
gönderinde.
Ya senin de bir bırak lan kenarı.
Sat.
Oldukça kalabalık hareketli.
Evet ben de Galatasaray'ın net bir skorla 3-0 falan yeneceğini düşünüyorum.
Uyarılar geliyor. Kadir Sağlam'dan.
Satılık maç. Bravo bismillah. Hadi bakalım.
Mertens dışarı doğru
Yat lan yat.
Defter yok.
gönderdi. Ahmet kaleye doğru gönderdi. Gol!
Lan biz de biz attık zannettim ha.
Allah kahretmesin böyle şeyi ya.
Ahmet Kutucu!
Satılık mı?
Ahmet
Aa,
Ahmet aldılar abi.
gol attı. Galatasaray formasıyla ilk golü.
sen maça gelir miydin abi?
Ya biz bira bismillah dedik.
Gol erken geldi. 5. dakikada geldi.
Elhamdülillah olduk.
Herkes içerideydi. Mertens dışarı gönderdi.
Ne yapıyorsun lan bana?
Ahmet topu ağlara gönderdi. Gol Ahmet Kutucu.
Gözükebiliyorum.
Ya gözüm. Bu ne abi? Offside.
Herkes kalenin
Offside.
Offside abi.
Ahmet yayın önünde.
Değiyor mu?
Top ağlarda.
Abi tabii şu ibne önünü kapattı abi.
Skor 1-0.
Değiyor.
Bu sezon çeyrek gol yaptı.
Vallahi önünü. Yok abi değmese fark etmez.
Kalecinin önünde olduğu için.
Galatasaray'a gelmeden önce Eyüpspor formasıyla
Önünü kapattı işte.
Nerede kapattı abi? Hangi ön abi?
Galatasaray kariyerindeki ilk golünü atıyor.
Göremedi topu. Offside.
Tebrikleri kabul ediyor.
Vermezsen eyyamcısın şerefsiz hakem.
Ahmet Kutucu.
Harbi Icardi sakatlanmadı mı
Çağlar Uyarcan
Lan Selçuk
ya?
yanında
sattın maçı.
Vermiş.
santrayı gösterdi.
Verdi. Ya siktir git yavşak hakem.
Kadir Sağlam santrayı gösterdi.
İbne eyyamcı şerefsiz.
Gol geçerli.
Ha? Tabii bir Rize maçı tehlikeli falan filan satılık dediniz ya hemen bu maçı ayarladınız.
Erken gelen gol Ahmet'in golü. Galatasaray 1-0 önde.
Yavşak herifler sizi.
Çocuğu fena ya.
Geldi Muslera göğsüyle.
Hadi.
Fernando Muslera.
Aha.
Baskı var.
Devam.
Atak devam ediyor. Kaleye doğru.
Ananı seninle vuracağım topa ya.
Ya %100 malım be.
Ya yavaş ya.
Ulan Muslera gene şov yapıyor ya.
Ya.
Kozanski.
Sakin ol. Evet. Maçın şeyini çektim. Tomografisini çektim hemen.
Dries Mertens burada yerde kalmıştı.
Antep bu maçta iki tane en az gol atar. Bak gördüm. Satılık matılık değil bu dakikadan sonra.
Sallıyor arkadaşlar.
İki tane gol atar.
Fazla
Galatasaray'ın bu maçı kazanması için en az üç tane atması lazım.
yapan isim Mertens.
Maç 1-0. Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım.
Sallıyorlar abi.
Kimin dediği doğruymuş.
Ki şimdi sert orta, Muslera boşta kaldı.
Kemal Bey iyi bilgi verdi. İngilizce rehberlik.
Savunma Kaan girdi.
Allah belanı.
Penaltı lan!
İtirazlar var. Oyun devam ediyor Gaziantep'te.
Oğlum penaltı.
Ulan penaltı işte gözümün önünde elle müdahale etti.
Kararı ardından sarı kart.
Sarı verdi ya.
Bakayım.
Ahmet'te aksiyon tekrarı.
Penaltı.
Penaltı
Penaltı!
Penaltı.
artık. Adama geliyordu top.
Penaltı!
Yaşananlar sıcağı sıcağına ekranlara
Sarıyı iptal edecek değil mi?
Neyi?
yansıdı.
Tabii tabii.
Sarı verdi çünkü sarıyı iptal edecek.
Evet. Evet.
Abi Muslera gene şov yapıyor. İnanmıyorsunuz değil mi bana? Görün lan Muslera'yı.
Sen niye ayağa kalktın ya?
Ancak net bir şekilde görmek gerekiyor.
Ya yeter mi daha bir şey yapacağız mı bundan?
Ne diyorsun lan?
Göstereceğim mi daha?
Tamam yani rezilliği gördün işte. Eli açık abi, eli açık.
Abi sarıyı iptal etsin.
Ya penaltı penaltı değil de işte.
Dinliyorum, sakin diyor.
Ne diyorsun amca, penaltı daha ne?
Ya ne adam
Abi ya.
Davinson itiraz istemiyorum diyor.
topla oynamak için mi elini kaldırıyor?
Lungoyi itirazı vardı. Çok hızlı bir şekilde
Toptan kaçınmak için mi?
Toptan top.
gelmişti. Yaşanan durum bir kez daha izliyoruz.
Söyle bana.
Abi sekiyor işte.
Cevap ver, cevap ver abi, cevap ver. Söyle.
Sekiyor.
Derken buradaki
He?
Sekiyor.
hareket ardından Lungoyi'nin itirazı sarı kart Lungoyi çıktı.
Ya sen bana sorumun cevabını ver. Güzel söyledin. Topla oynamak için mi elini kaldırıyor, toptan kaçmak için mi?
Ya ne fark eder abi, eline değen herkese
Fark eder tabii, niye ya?
Vallahi
penaltı veriyorlar ya.
Ya.
topu neden eline değiyor biliyor musun?
Ha.
Yaşanan pozisyon
Top arkaya gidip biri çakmasın diye elini açıyor.
Ne?
O adamın eline çarpmasa Cenk'i vuracak kafayı.
Arkadaki vuracaktı.
Bana ne lan?
arkasından
Olmaz.
Olmaz.
Muslera,
Penaltı değil ama biz tabii Fenerbahçeli olarak penaltıyı bekliyoruz.
İtirazlar.
Hadi lan.
Şimdi Okereke topu aldı, pasını verdi.
İndir sağdan. Çok güzel. Haydi oğlum. Arka direk boş.
Sorescu, Sorescu,
Nerede bu?
Arka dilek geldim.
Boş lan.
Sorescu diğer tarafa Mustafa'ya
Oo çok iyi.
Tamam işte.
pas.
Olmadı.
Kes oğlum muz orta.
Vur lan.
Mustafa Eskellaç kaleye baktı.
Vur lan.
Şut Mustafa'dan.
Oha.
Gol!
İçeride lan. Muslera.
Ne yapıyorsun be oğlum sen ya?
Işık döndü ancak sonrasındaki mücadelede iki oyuncu birden yerde kaldı.
Sarı kart abi ver şunu ya.
Torreira ve Lungoyi.
Golü yanlış tarafa verdim abi.
Ne diyorsun ya?
Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak diyor.
Abi abi.
Kadir Sağlam.
Bence Antepli yaptı abi.
Saçmalama amca ya. İzlemiyor musun sen futbolu?
Bak abi. Ne oldu?
Torreira sarı kart.
İlko.
Torreira sarı kart gördü.
Bir sarı kart da Torreira'ya çıktı.
Ne oldu şimdi?
Baksana İlko vuruyor, görmüyorsun ki.
Lucas Torreira.
Ya saçmalama işte, bu itiraz etme.
Bruno Moura, Lungoyi, Doğa Sorescu.
Torreira mı yaptı faulü? Bir de sarı kart gördü ay be adam.
Görür abi, tekme atıyor.
Şimdi de Torreira
Faulü Torreira yaptı.
He? Faulü Torreira yaptı.
sarı kart gördü Galatasaray'da.
İlk önce o vuruyor abi, görmüyorsun ki.
Oo, gelecek maç cezalı be.
Faulü Torreira yaptı diyorsun. Ya siz var ya tam bir Fenerlisiniz be abi.
Gelecek maç cezalı.
Zaten.
Sen görmüyorsun, görmüyorsun.
Lucas Torreira sınırda olan isimlerden biriydi.
Tam bir Fenerli ne ya? Tam bir Fenerli zaten.
Lan lan.
Şey, sen mi çıkarıyorum oğlum siz de ya.
Abi
Buran Şalay.
8 milyon euro şu yerler daha.
o
Heh.
Şalay kendi gitti.
biraz fazla da iş yapıyor.
Ceza sahasına girdi. Şut dışarıya.
Of.
Bu gol olsaydı.
Şalay.
Babama büyük kafa tutar.
Bence çok farklı gitti ha dışarı.
Kaleye düşündü
Olabilir.
Senin dediğin adam amca bu 8
noktada vuruşunu
Ayağının dışı.
milyon.
yaptı.
Yakın gibi göründü de.
Yakın, yakın,
Ha, bak.
Köşeyi buldu ancak golü
yakın.
Yok lan bence değil.
bulamadı.
Niye?
Yok oğlum içiyle vurmuş.
Roland
Ben dış
Bir dakika.
Şalay.
gitti top zannettim ama iç vurmuş yani.
Evet şu.
İyiymiş, iyiymiş yani.
Yakın oğlum.
İyi.
Lan gölgesi çıkmış top.
Çok iyiymiş. Gol olsa yılın golü ya.
Saçmalama
Abartma ya.
Ya öyle benim öyle 20 tane golüm var
Yok baba
Vallahi yılın golü.
ya.
100 kat verecekler buna.
Vallahi yılın golü.
Osimhen'in rövaşatası ne olacak?
Çünkü ya ne rövaşatası bu? Bu yılın golü olurdu. Neden golü olurdu?
Svensson.
O kadar sert, o kadar düzgün, o kadar köşeye anca böyle olur ya.
Lucas Torreira.
Kur'an çarpsın 25 tane aynı golden var hemen.
Ya siktir.
Bence
Vallahi var. Gerçek sahada var hem de.
Frankowski.
Ya konuşma manyak
sana bir şey diyeyim mi?
Ya sen nerede gerçek sahada top oyunu gördük seni al.
mısın ya?
Bence yılın golü Fenerbahçe'ye atılmıştır.
Şimdi Okereke prese geldi.
Kim o?
Davinson Okereke geldi.
Dün Alisson 90 attı ya bir tane.
Baskı yaptı.
Yok o da güzel
Ulan o da çok güzel gol.
Dışarıda taç.
Değil be abi.
Ya.
Ben öyle kaç tane attım oğlum be.
Galatasaray kullanacak.
Ya <laughs> koyayım
Aynen baba.
Ya sen sahalarda oynadın
herkes
Oyuncuların yaklaşmasını istiyor.
amca. Biz yeşil sahalarda oynadık.
Ne oldu oğlum? Hava attınız, ben tek
Saha neyse toprak mı?
İşte az önce yaşananlardan
gözüm ameliyatlıydı benim.
Allah Allah.
Gittik direğe vurma yarışması yaptık.
biri de bu pozisyondu.
Ne oldu oğlum?
Abi biz direğe vurmuyoruz ki gol attırıyoruz.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu ya?
Ben golcüyüm normalde.
Gel bir daha gidelim vur bakayım.
Direğe vurduran adam
Gel.
Baba.
Tamam gel.
her tarafa atar oğlum o topu.
Baba.
Gel bir daha gidelim.
Lucas Torreira.
Helal olsun. Dünyanın en çok direğe atan adamı.
Ha? Seyredin videomu.
Biz de gol atarız.
Kasa vurdu kafayı.
Direğe challenge yaptık. Ezdim. İki de ezdim.
Direğe çarp.
Seyredin.
Sabaha kadar atardım.
Dünyada bütün şansını kullandı.
Şaşırdı kaldılar.
Bütün şansını.
Sen ne diyor? Anla diyorum ben böyle.
Ngoyi,
Böyle inanmıyorlar.
Şarkı ya.
Görün.
Montaj var montaj.
Bruno Viana.
Ne montajı?
Bütün şansını kullandı.
Hepsi canlı yayın.
Kurgu.
Mustafa.
Kesinti yok. Hiçbir şey yok.
Kurgu arkadaşlar.
Yer karşılıyor Mustafa İskender.
Ha. Kurgu mu?
Evet.
Kurgu da yok.
Ndiaye.
20 atıştan bir tanesi
Christopher Ngoyi.
Bu kim ya?
tutturdu, biz onu 19'a çıkardık.
Bu Ronaldinho zannediyor.
Vallahi.
Christopher Ngoyi.
O gerek.
Bir saniye
Dünyanın en iyi futbolcusu.
Allah
Dayı ayak
sonrasında
belanı versin.
Ya bunu döveceğim ya. Bunu döveceğim. Ronaldinho zannediyor bu sol taraftaki kendi ya.
ev sahibi kullanacak.
Ya Enes abi.
Şu tipe bak ya.
O kereke. O kereke.
Tamam söyle.
Şunu anlatmaya çalışıyorum sana. Geldi mi oğlum?
Kozlowski Muslera.
Geldi geldi.
Aa!
Ne oldu oğlum? Şey var mı? Hazır mı?
Ah lan.
He,
Ah.
Ananı ağladı lan.
Burayı koy, burayı koy.
Devam kaçma.
tamam. Şimdi sevinci yapabiliriz ya.
Şuraya geçeceğim sen ya.
Müthiş hareket.
Kaçtı be abi.
Çapraz bir çalım. Muslera.
Her şey senaryo ya.
Geçti mi lan?
Şanay. Şanay yerden gönderdi. Sara dokundu. Top dışarı çıktı.
Hadi aslanlarım hadi. Sabır sabır hadi.
Galatasaray bir rakip cezası derken kontra değerlendiremedi.
1-0 daha çıkma imkanlarımız kesilmedi. Hadi aslanlarım hadi. Alacağız bu maçı. Lan Morata yavşa. Sen ne zannettin lan? Fenerbahçe adamı Morata'dır lan Morata.
Harbiden ya.
Sara
Ha,
Çöpsün çöp.
ortayı yaptı.
çöpsün oğlum, harcarız biz adamı.
Uzlardan sekti orada.
Şampiyon Fenerbahçe.
Torreira dokundu. Torreira bırakıyor.
Lay lay lay.
Taç atışını kullanacak.
Mayıs'ta
O da Barış Alper.
biz şimdi Barış Alper'in babası terzilik mi yapar?
Barış Alper Yılmaz. Ahmet'e bırakıyor. Ahmet Kutucu.
Ya.
Yavaş baba.
Ahmet en geriye kaptı Fernando Muslera yerde
Banyo yapsın.
90 gibi.
Sorescu.
Yürü oğlum hadi.
Ahmet Sorescu. Sorescu gitti.
Yürü be kırmızı kart.
Sorescu.
Gol.
Sorescu.
Ya versene sol tarafa oğlum
Ah oğlum be.
Fernando Muslera.
be. Ulan at kendini, gene penaltı verecek.
Offside.
Sorescu çok
He?
Ulan ya.
tehlikeli geldi. Etkili geldi.
Yok ya hiçbir şey yok ya.
Gole yaklaştı.
Penaltı var.
Muslera şans tanımadı.
Ne penaltısı ya?
Bu da bir önceki pozisyonda yaşananlar ceza sahası içinde.
Galatasaraylı mısınız nesiniz ya?
Gösteriyorlar abi. Her şeyi gösteriyorlar.
Ekranlara geliyor.
Göstersen olacak yani, her şeye gösterir. Allah Allah.
Ulan bir tane gol atsalar şu maç berabere bitse var ya ne güzel olur.
Sorescu. Köşe gönderindi.
Galatasaray sürünüyor, sürünüyor. Bize diyorlar hakem. Sürünüyorsunuz lan.
Var mı?
Haydi Antep, haydi Antep, haydi.
Sürünüyorsunuz. Haydi aslan, haydi aslanlarım. Haydi aslanlarım.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Haydi oğlum, 10 dakika kaldı, alırız bu maçı.
Badou Ndiaye, Kozlowski.
Ya şunu siktir et ya.
Oğlum bak.
Abi maç adam biliyor abi.
Atıldı olan isimler.
Abi.
Sarı kart.
Oha gelecek bir bak cezalı.
Aa! Aa!
Aldı.
Cezalı mı?
Galatasaray'da Barış Alper'in ardından Muslera'da
Muslera da ceza.
Tamam oğlum, mouse'tan yapıyorlar ya.
cezalı duruma düşen isimlerden biri oldu.
Vallahi Adana Demir'le oynadıkları için sarı kart görüyorlar.
Torreira da yine sarı kart görmüştü.
Bunlar çakal, bunlar var ya, bunlar var ya, hain bunlar.
Hiçbir şey yaşanmaz.
İşaret geldi.
Herkes evinde oturur abi.
Sorescu'nun ortası sekti.
Penaltı.
Şimdi Mbakata.
Ya kendi adamına çarpıyor oğlum be!
Geldi.
Ya oğlum yapma ya.
Sorescu dönüyor hemen
Abi bir dakika.
Ya at şunu bitiricim oğlum be!
yanında.
Ama benim
Şimdi sahasına
Aha!
arkadaşım ya.
inerken top Berkan dokundu.
Bizim sınıfta
Hadi oğlum be!
Ev sahibi etkili geliyor. Halil Dervişoğlu,
söyle.
El var!
Davinson, Halil. Davinson yerde.
İsmini söylesem tanımazsın.
Nasıl buraya verdin faul ya pezevenk?
Halil Şalan düdüğünü çaldı.
Penaltı.
İtirazlar.
Topa vurmuş abi ya.
Penaltı işte be abi!
Ne oluyor lan?
Nasıl penaltı ya?
He?
Bu da penaltı.
İçeride abi! Çizginin üstü!
Biraz önce yaşananlar yeniden görüntüde değişik açılardan.
Bir dakika oğlum harbi lan.
Ya arkadaş topa ilk bizimki dokunuyor ya.
Ekranlardan.
Ya çizginin üstü oğlum penaltı işte!
Yoklamalardayız.
Penaltı değil de.
Nasıl ya?
Penaltı değil.
Ya en kötü free kick ya.
Gaziantep'te Galatasaray 1-0 üstün.
Ya çizginin üstü penaltı oğlum Davinson'un ya. Çizginin üstü abi.
Ahmet Kutucu'nun golü 5.
Ya dışarı çıkıyorlar ya
dakikada geldi.
Yan kameradan gördüm ben.
ikisi de.
Mertens'in kullandığı köşe vuruşu sonrası.
Beklet hakem.
Vallahi bekletti. Allah çarpsın bekletti.
Beklet abi.
Bu arada bekle dedi.
Bekle penaltı ya.
Oo!
Penaltı penaltı.
Wow!
Aa! Delikanlı ol delikanlı bu sefer bekle.
Allah! Allah!
Gaziantep, Gaziantep.
Penaltı abi çizginin üstü abi.
Oyun başlamadı. Bekleyin diyor. Varda bir değerlendirme vardı.
Gördüm.
Ananı senin hakem orospu çocuğu ya.
Şimdi kullanabilirsin dedi.
Siktir git be hakem ya.
Burak Abdülkerim dokundu.
Offside diyor.
Allah Allah.
Murat'ım.
Şut!
Ah be!
Be.
Arda Kızıldağ. Arda solundan gol aradı.
Oğlum güzel vur lan Arda.
Gole yaklaştı ancak sonuç alamadı.
Löp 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 löp.
Arda.
Böyle bir şey daha gelmez abi böyle bir atak.
Heh lan İbne Morata. Bu da Türkiye Ligi'ne alışmış galiba.
Penaltısını vermedi.
Niye başlamıyor abi?
Abdülkerim topun başında. Sarı kart geldi.
Aranıyorlar abi. Hepsi harbi Adana'ya
Bak
Abdülkerim
çıkmıyor ya.
cezalı.
Bakalım.
Bu da mı cezalı?
Dur bakalım.
karşısında olan bir başka isim. Abdülkerim o da sarı kart gördü Galatasaray'da.
Cezalı.
Oğlum böyle şike
Cezalı kırmızı kart
Siz var
olmaz lan.
oyuncular arasına girdi.
ya ulan oğlum bak.
Orası çocukları ya.
Adam kasti kullanmıyor sarı kart.
Gelecek maç ceza alan.
Hakem. Vermeyeceksin oğlum sarı kartı. Delikanlı ol bilmiyor musun?
Kodro.
Vermeyeceğim bekle orada sen de.
Arda'ya Sorescu.
Sen de bekle uzat da. Bak bakalım ne oluyor nasıl kullanıyor.
Sorescu'nun pası. Orada.
Yapacak.
Ulan yenin lan şu maçı. Hadi lan beraber yapalım.
Boateng dokundu topa.
Baba.
Sekti.
Hadi lan.
Kenan Kodro. Arda hücumda. Davinson.
Faul al bir şey
Faul.
Paslar var.
yap ya.
Elle müdahale.
Bak bir
Şike olacağım
Geliyor.
baba.
ya.
Pozisyon ekranlara yansıyor.
Adana Demir bak. Seni zayıf görüyor. Tamam mı? Hepsi sarı kart. Şunlara Adana'nın
Muslera
Kerem abi.
kebabını göster.
Kerem abi.
vuruş yaparken Metehan
Tamam mı? Kebabını unutma göster bunlara.
Açıkça söyle.
karşılıyor.
Lan uydurma bir offside golüyle bariz offside'di Galatasaray'ın golü.
Galatasaray yedek kulübesi taraftarları sesleri son saniyelerde tezahüratlar devam ediyor Gaziantep'te.
Adamların penaltısını da vermedi. Zar zor 1-0 yendiniz bu futbolla. Oğlum bizden kurtulamayacağınız en büyük Fenerbahçe.
Şimdi topa hızlı.
Lay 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 lay. Fenerbahçe. Ay siktir gidiyor hadi yeter artık.
Murat Bozan.